Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda Kenji var. Kenji'yi getirttirdik. Değil mi?
Evet.
Yanımda yani hiç anlaşılmadığı için ismi söylüyorum, Hamza var.
YouTuber Hamza.
Bugün Brawl Hockey oynayacağız ve hepsini öldüreceğiz.
YouTube hesabı daha açamadı Hamza her zamanki gibi. Yusuf. Abiniz Yusuf çok güzel bir hesap açtı ve sahibi.
O artı 4 çek. Hop. Hop. Oha çok iyi lan. Tövbe tövbe.
Yolla bana sağdan.
Tövbe. Ama bu böyle olmayacaktı. Hayalim böyle olmayacaktı. Ha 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 ha. Ya! Ayaksız. Ham. Hop. Hop. <laughs> Ben uçuyorum. Az kalsın ölüyordum. Bum. Bum bum bum. Hamza gol attı ama ben göremedim.
Gidiyor.
Hop bak. Hop. Bak şöyle yapıyorsun, tamam mı? Böyle uçuyorsun. Sonra buradan uçuyorsun. Sonra bunu şeyi yavaşlatıcıya atıp öldürüyorsun. Tamam mı? Sonra buradan sekiyorsun, alıyorsun Miko'yla. Sen buradan sektiriyorsun. Hiçbir şey olmuyor. Sonra gol de olmuyor. Ama sen buradan alıp eğer direkt atarsan ben bunu atamıyorum. Sonra bak geri alıyorum. Şuradan şöyle atıyorum. Sonra ona yavaşlatıcı atıyorum, tamam mı? Hamza oradan vuruyor. Roberto Carlos şutu oluyor. Ben Miko'ya hiper aldım.
Oğlan iyiymiş. Top o tarafa geldi kanka.
Uy. Uy uy uy. Uy. Hiperli Miko bastım bu arada şu an. Bum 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 bum. Bum bum bum. Ah, ah. Boş yere ulti bastı. Hop. Hop hop hop. <laughs> Öldüm. Yemediniz değil mi? O ne? Paylanço, paylaşo, paylaşo. Paylançoları sevmeyen. Hop sana böyle yavaşla sen.
Oy.
Bak bak. Uy. Bak. Uy. Bak bak. Uy. Aa! Uçuyorum. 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 Ben atacaktım.
Gülen yüz attım bilerek gol olacağını biliyorum.
Cin. Cin cin cin. Aa! <laughs> Uy, 9 kupam oldu.
Bravo. Gizemli. Hiç diyor. Benlerin basını tarihi. Evet.
Bir şey söyleyeyim mi? Miko maymunmuş.
Ha. What? Yemin et inanmam.
Bilmiyorum ki, belki insandır.
Oh, what the...
Zıplayan insandır. Olamaz mı? Ya kaktüs vardı, zıplayan insan mı olma?
Yok. Yeni gelen Jae. <laughs> Sen hala hiç altın mısın? Biz seni kasarken ben çok fena aşama kasıyorum.
Hop.
Oyna bana.
Bak bak, abini izle. Çok iyi izledin değil mi?
Abi
İşte izlemeyi bilmezsen böyle olur bak. Bak. Oh, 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 oh. Atıyor, atıyor. Aa, aa, atıyorum, atıyorum.
Aha işte.
Ben ayaksızım. Hop. <laughs> Hop. Hop. <laughs> Çok eğleniyorum ya. Adam oha ama çok iyi Mortis oynadı. David Pro. David Pro. <laughs> David Villa. Hamza çok kötü oynuyorsun kanka ya. Şaka yaptım.
Teşekkürler kanka.
Şaka yaptığımı bildiğin için çok teşekkürler kanka dedi.
Kafası.
Ben o sırada uçtum. Evet. Şimdi bunların kafasına ineceğim.
Bravo.
Shadow gel bekle beni, Sonic olacağım. Sonic gitti. Cın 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 cın. La.
Tün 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 sahur. Bum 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 bum.
Tung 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 sahur.
Bombardilo krokodil.
Uy. Bak bak.
Gol mü?
Tabii ki de değil. Oha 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 oha.
Ha.
Bak bak. Abini izle. Hoppa hoppa. Bak bak. Bak şimdi bak ne olacak söyleyeyim mi? Bak ben bunun üstüne atlayacağım. Sonra bunu. Oy, abini gördün mü? Abini gör. Bu niye bu kadar kötü Rico oynuyor? Abini gördün mü? Abini gördün mü?
Görmedim de biz gol yiyeceğiz.
Yemeyeceğiz. Çünkü ben yemeyeceğiz dedim. Gol atmayın şu an. Sakın ha. Üstünüze atlayacağım.
Bu da kolay mıydı ya maç kazanmak?
Kudurdular.
Bizim takımın çakma şekil.
Bak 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 bak.
Hala,
Bu Miko. Bu makaron Miko.
hala video çekiyor mu?
Evet.
Bravo.
Bom bom. Senin kulübüne katılacağım.
Gel kuzenimin kulübü.
6 ups. 6 ups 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 6.
Açıklamasını okuma %100.
Sakın bu kulübe girmeyin. Birinci sınıf otizmli ile dolu. Ne alaka? <laughs> Lan mega büfe mi? Bu ne lan? Evet çok kötü. Kötüydü. İstanbul'da daha çok olmuş.
Depremi diyor depremi. Hadi hazır ol.
Ne deprem mi o? Arkadaşlar bu arada geçmiş olsun. Eskişehir'de Sakarya ve İstanbul'da deprem oldu. Ben AVM'de geçirdim depremi. Hamçi evde geçirdi. Hasan geldi. <laughs> Hasan.
Hasan kim?
Ya. Oy.
Bizim Hasan.
Oy. Gol. Gol attım. Paylanço. Pas. Pas. Ya bana versene ya. Sen çok kötü oynuyorsun.
Bana oyna, bana oyna, ben sana trick shot attım.
Bak. Şöyle. 2 saat ayarlama yaptım. Hop.
Ben direkten pas attım.
Kevin De Bruyne misin be?
Babaannem.
Ay, ölüyorum. Adam beni ele geçirdi. Rico onu tut. Miko Rico. Miko Rico. Bom. Bom. <laughs>
Bizim Rico Hasan'ı aldattı.
Ne? Ya <laughs> tamam çıkıyorum tamam mı? Sonra
Onun zaten yeneceğiz.
<laughs> <laughs>
O Kevin de burayla bastı.
Yarın okula geleceğim mi?
Yarın okul var mı?
Nasıl? Yok mu? <laughs> Seni kurtardım. Gol atmamız için önüne atladı. Yarın arkadaşlar okul isteğim var. Onun da var.
Biz 6'ya gidiyoruz.
Evet, 6. sınıfız biz.
Gerçek yaşımız da 13.
Oo, nerede? Oha, rastgele. Oo, ben almamışım bunları ya. Oy oy. Oy oy. Süper Ender. Oy oy oy. Süper Ender destansı. Gizemli. Bir dakika arkadaşlar, ben hemen geldim.
Ne çıktı?
Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Ay çok sem geldi. Oh my gosh. O güç puanı. Gizemli. Efsanevi de.
Ne çıktı aga?
Ya efsanevi açtım yanlışlıkla ya. Mue! Karakter! Mue! Yatağı kırıyorum. Aha, ayağımı da kırdım.
<laughs> Yeni karakter Moe.
Hiper şarj. Hadi güzel istediğim bir şey gelsin. Bu kim? Uuu, Grom. 500 kredi Spike mı açılacak? Spike açıldı. <laughs> Oha, Spike. Lan Leon'la değiştireyim mi Spike'ı?
Hayır. Değiştir.
Değiştireyim mi?
Değiştir.
Ben seçtim.
Hadi hızlı ol oğlum, çok merak ettim.
Yeni gizli. Bir dakika. Otis'i açacağım. Otis. Sen de tik oynarsın. Otistik.
Aga az önce diyordum ki Yusuf Zeydi 72 karakteri var. Eşitiz. Benim de 72 karakterim var.
<laughs> Artık değiliz.
Sonra bir baktım 72 değil 74 oldu.
<laughs> Eşit değiliz artık. <laughs>
Ama kupa olarak
Spike oynayacağım. Ay hemen kostüm almak istiyorum. Kostüm alayım mı?
oğlum Spike'da ben kostümü yoktur. <laughs>
O kaç elmas lan?
Bak oğlum daha satılmıyor 2018 kostümü.
İyiymiş. Ben de bunu alacağım. Kundakçı Spike alayım mı? Güzele benziyor.
Bakçıyı al ya, ben bakçıyı aldım geç. Ben kimi seçeyim?
Ya da Lağım Spike da. Lağım Spike mı alsam? Param yetmiyor. Para yetmiyor abi.
Benim bütün çok
Abi hayran para yetmiyor. Kundakçı Spike alacağım ben.
Aa.
Yuhu, artık Spike'ım.
He.
Hadi şey al. Şey aç. Ne aç? Bir şey aç. Soygun aç. Soygun. Tamam. TM. Düşük kupa seç, kupa kasalım. Düşük kupa geç. Seç. Geç diyor.
15 dakika.
Çok fazlaymış ya. <laughs> Uhu, Spike'ım var. Çok havalı. Çok havalı ya. Spike çok havalı. Biraz havasını indireyim bari. Üf, espri. Hop hop. Hop hop hop. Hop. Gelmeyin. Gelme. Bir bana tek atıyor ya. Ultim var. Ulti, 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 ul, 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 ulti. Ay bak bak. Uy bak uy. Bak abini izle. Abini, abini izle, izle, abini izle.
Ben çok oynamıyorum.
Abini, abini izle. Attım ultimi. Artık kasanın canı iniyor. Kasa canı iniyor. 60 oldu. 66 oldu. Hop hop. Oha, o şeyli yedik. <laughs> Şeli yedik.
<laughs>
Şeli yedik. Şeli aslında bizi yedi. Şey biz yemedik. Uy, alırsın onları. Ay Hamza Baba Piro. Bizimkisi 100, onlarınkisi 50.
Kimi at?
Attım. Sen de attın. Hadi 100'e 0 olsun. Hiç vurdurtmayın. Ha geliyorlar. Yandan geliyorlar. <laughs> 96 oldu.
94.
94 ne hala oldu.
Gidin. Bu Bento Çilli. Oha. Benim kesin buna can almam. Böyle bir şey mi oluyor? Ağlamayın. Paylaş attım. Ha, bütün herkes bana öldü. Bana saldırıyor. Ağlamayın. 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 Spike'ım var. Ağlayın. Ağlayın karşı rakip botlar. Ağlayın. Botsunuz. Bot bot bot. Bot bak bak. Ne yapıyorum bak. Bak bak. Oy, ben baba piro muyum ya?
Hıyar Pro.
<laughs> Hıyar piro. 2700. Artık 72 değil 74 karakterim var.
21.000 kupa.
Başka bir şey oynayalım. Oha! Seç bunu. Ödül avı seç. Acil acil.
Piper bende.
Baba piro olduğum karakter bende. Uy, kostümlere bakın. Bak.
Aga bütün kostümleri almışsın. Hadi hazır ver.
Evet, bütün kostümlerim var. Bir dakika. Şunu alacağım.
Aga be, eskiden ki hatırladın mı?
Aga be.
Aga.
Ayıp ayıp.
Canlı yayın açsana.
Boş ver. Disilike. Oha ya, Piper çok iyi oynuyor. Oy bak bak nasıl savunuyorum ama. Tamam, kaçın artık. <laughs> Aldık 3 kişi. Oha, Nani çok fazla vuruyor. Hayır. Can dolduracağım. Yap. <laughs> Olduğum yerde duruyorum, adamların benim vurma tarzı. Hamza beni görüyor mu?
Sana bir
Bir tane vurabildi Angela.
Görüyorum.
Ben Angela'dan ulti kasacağım ya.
Beni ultiyle öldürdün lan ya. Beni sinirlendirmeyin. Baba Piro Piper modumu açtırtmayın bana.
Mito geldi. Mitoş. Ha ben Angelo'yu öldürüyorum ya. Ha öldüremiyormuşum. Öldürdüm ama o da beni öldürdü. Hayır ölmeyin, sakın ölmeyin. <laughs>
Allahu Ekber.
DC League'e bastım. Başka bir şey oynayalım.
Tekrar tekrar. Hadi bir şans daha.
Tamam ben karakter değiştireceğim.
Ben Piper, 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 Piper. Video çekiyor hala değil mi?
Ben de bakayım. Ben videoyu durdurmuşum. Şaka lan şaka. Ha bu.
Şimdi bak. Video
Mandy Candy.
çünkü birazcık kötü şeyler olacak. Bak izle şimdi Piper abini.
Uy Piper abi.
Anladım pardon.
<laughs> Piper abi.
<laughs>
Büyüksün abi.
Ama bu ne?
Neyse yeneriz. Çıtır çıtır ezeriz.
Çok oğlum çok prolar ya.
Neyse yeneriz. Çıtır çıtır eşeriz. Neyse yeneriz. Çıtır çıtır ezeriz. Neyse yeneriz. Çıtır çıtır ezeriz. Oğlum bu Mandy'nin şeyi 2 saatte gidiyor.
Beni öldürdüler.
Oh bak bak.
Bilerek öldüm. <laughs>
Hayır. <laughs> Mendis kendisi olacaklardı az kala. Sen bir yere insene. Va va.
Şapaleng. Al sana şapaleng.
Disilike.
<laughs>
Ya <laughs> ikidir Mendis kendi olmuyorlar. Git yürüyün gidin ya. Ben gidiyorum. M.O'yu öldüreceğim. Ağlayın ağlayın.
Aa Piper'ın gümüş bir oldu.
Kanka 69 savaş kazanmamız lazım.
Neden?
Çünkü rozet kazanacağız.
Benim valla Türkiye var.
Bu bir şakaydı.
O yenildik. <laughs>
Harbiden.
Paylanço atalım da.
Oo. Öldüm ama öldürdüm. Ha.
Vurdum he birisine. Ultiyle. Ama ölmedi işte.
Ay.
Yenebiliriz ha.
Oğlum çok Piper dodge'luyor adamı. Çok fena dodge'luyorlar aga.
Ya oğlum çok fena. Gerçekten çok fena dodge'luyorlar. Tamam öldürdüm. Ama bizim adam da öldü.
Piper alsak var ya işte.
Dikkat dikkat dikkat. Hamza dikkat. Vur onu. Ya.
Aga. Eğimimi. Demedim ha.
Ya bak bu koltukta bir hile var sanki ya. Vur. <laughs> Hamza vur şunu. Hamza vur.
Oha.
Ben hile var gibi hissediyorum ya. Bir şey var. Böyle bir kırıntı.
Tekrar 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 tekrar.
Bir dakika. Sırayı efsanevi, oha, içinden Leon çıktı, inanamıyorum.
Ben de yedim.
Kuru fasulye.
Kuru fasulye.
Pilav.
Mercimek.
J delirdi.
Evde bir
J.
Bu son maç olsun çünkü yemek yiyelim.
Kanka sesin gidiyor. Bak bak. Uy bak bir tane vurdum. Hamza Hamza e, e. Ha e, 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 e. Arkadaşlar bu son maçımız. Uy uy Hamza Hamza uy Hamza Hamza kaç tane kilim var?
Yalayacağım şimdi seni. Sana demiyorum ha. Oyuncu diyorum. Brock gelme.
<laughs>
Oyun.
Alırdın, alırsın onu. Alırsın, alırsın.
Aynen. Ben
Oy bak, oy. Sıkıştırdık da adamlar devam ediyor öldürmeye. Oha ya. Oha ya. Man. Ya bir tane bile ulti dolduramadım. Oha. Adamlar 30 kere ulti. 3'e 12 yeniliyoruz. Çok iyi yeniliyoruz. İnsanlar çok iyi yeniyoruz der. Biz çok iyi yeniliyoruz. Ya şimdi hiper açacak. Biliyordum ki hiper açacağını. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi like atıp abone olmayı unutmayın. Başka ne yapsınlar? Görüşürüz. Görüşürüz. Merhaba.